Yanlamayın ama Allah benim bin belamı versin. Bir tane inşaatın altından ceset çıkıyor. Ellerime bak. Bir dakika bak. Ellerimize bakın bak. Her yerimiz bok götürüyor. İnşaatın altından ceset çıkıyor. Bu cesedi arkaya ayırıyorlar. Gelsin nakil aracı alsın diye. Afganlı biri geliyor. Bunun kolunu kesiyor, altınlarını alıyor. Ne diyeyim? Biz hangi mahalledeyiz? Burası neresi ya? Çevik Kuvvet koruyor tabi. Polise diyecek bir şeyim yok. Adamı öldürürler burada zaten. Ona diyecek bir şeyim yok ama ne diyeyim abi yani. Biz o cesedi çıkartmak için uğraşalım. Afgan'ın biri gelsin bunun anasını. Ya ben var ya yemin ederim anlamıyorum. Ben kaç saattir burada çalışıyorum. İnsanlara neler neler yapmak için çabalıyorum. Gelip böyle insanlar niye burada yaşıyor ya? Ya vallahi yeter abi. Biri geliyor ceset çıkartmak için anamız ağlamış kasanın peşinde. Buranın halini bilmiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Burası çok kötü durumda. Sinirim bozuldu ya. Herkes mi bu kadar ya? Herkes mi bu kadar para göz olur? Adamın çıkan kadının kolunu kesmek, Allah bin belanı versin. O... <laughs> Sonra suçlu olunca ben suçluyum abi oğlum. Ben bunu söylediğim için suçluyum. Yazıklar olsun. Ya vallahi yazıklar olsun. Artık buna dayanamıyorum. Ben psikolojim falan.